Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fen ile karşınızdayım. Malzemeleri tanıtmaya başlayalım. İçi su dolu bir kap. Yanan bir tane mum. Bir de bardak. O zaman deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle mumumuzu dikkatli bir şekilde suyun üstüne bırakıyoruz. Zaten kendi üstte duruyor. Şimdi bardağımızı üstüne kapatıyoruz. Evet ve şimdi olacakları gözlemliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bardağı yavaşça çekelim, bakalım ne olacak. Su bardağın üstüne çıktı. Evet. Gördüyseniz gayet de hızlı normal hızlı çektim ama hala da kendini zorlattı. Sert de çekmeme rağmen içinde vakumlamış hava kalmış. Aslında mumun üste çıkmasının bir nedeni var. Mum bardağın altında kapattığımız anda bardağın altında yanan mumun belirli bir havası kalıyor. Bu hava belirli bir süre mumun yanmasına yetiyor ama hava bittiği anda mum sönüyor. Ve suyla beraber mum da üste çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.